Herkese selamlar. Ben Turgut, Akıl Hocası. Bugün sizlerle tercih kılavuzunda neden puan ve sıralamasız bölümler var? Bu puanı ve sıralaması olmayan bölümler için ne yapmanız lazım? Listenize eklemeli misiniz? Nasıl ekleyebilirsiniz? Bunları anlatacağım. Öncelikle YouTube'a abone olmayı ve Instagram'dan Akıl Hocası'nı takip etmeyi unutmayın. Merak ettiklerinizi sıralamanızı lütfen yorumlarda yazmaya devam edin ve devamında beraber bakalım. Biliyorsunuz ki bu ÖSYM'nin bu hafta yayınladığı ön kılavuzdu. ÖSYM gelecek hafta tercihleriniz öncesi asıl kılavuzu yayınlamış olacak. Asıl kılavuz bunun biraz daha genişletilmiş hali olacaktır. Aradaki farkları, değişiklikleri size zaten anlatacağım, bildireceğim. Tercih döneminizde yirmi yedi Temmuz'la beş Ağustos arasındaydı. Bu tarihlere de dikkat edelim. Tercihlerinizi nasıl yapacağınızı da tek tek anlatacağız zaten. Şimdi kılavuzumuza baktığımız zaman önce ön lisanslara gidelim. Örneklere bakalım. Süt ve besi hayvancılığı, süt ürünleri teknolojileri bölümleri bu okulda bu sene yeni açılmış. Başka bakalım neler var diye. Bakın, bakın, bakın neler varmış burada. Bakın burada. Alternatif enerji kaynakları teknolojisi, bahçe tarımı, organik tarım bölümleri bu okulda yeni açılmış Fırat Üniversitesi'nde bu sene. Daha da bakalım. İşletme yönetimi bölümü, laborant ve veteriner sağlık bölümleri, hatta sadece işletme yönetimi Gaziantep Üniversitesi'nde bu sene yeni açılmış. Dört yıllıklara gidelim şimdi neler var diye. Antropoloji, arkeoloji, matematik, moleküler biyoloji ve genetik Hitit Üniversitesi'nde ilk kez bu sene açılmış. Daha da bakalım, devam edelim. Türk-Alman Üniversitesi'nde Enerji Bilimi ve Teknolojileri bölümü ilk kez bu sene açılmış gözüküyor. Başka bir kontenjanla da olabilir tabii. İkisi aynı isim demiş. Başka bakalım. Kültür ve İletişim Bilimleri bölümünün sözelden alan başka bir versiyonu ilk kez yine bu sene açılmış. Başka baktığımızda başka bir üniversitede gıda mühendisi, inşaat, makine mühendisi, tekstil mühendisleri bölümleri ilk kez bu sene açılmış. Yine aynı şekilde. Biraz daha yukarı çıkalım. Başka üniversitelerden göstereyim size. Trakya Üniversitesi'nde Boşnak Dili ve Edebiyatı, Arnavut Dili ve Edebiyatı, Arkeoloji ilk kez bu sene açılmış. Yine şöyle çıkalım. Neler varmış diye. Bakın bir sürü yeni açılan bölüm var. Bir sürü farklı üniversitede farklı dallarda sayısal, sözel, eşit ağırlık dilde farklı bölümler açılmış. Son bir örnek de burada göstereyim size. Bakın mesela hangisi olsun. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde, tabii az öncekilerde yanlış yere baktığım için belki yanlış görmüş olabilirim. Şuradan bakalım. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde hemşirelikler varmış zaten. Başka açıdan bakalım. Evet burada. Mesela Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde biyoloji ve fizik ilk kez bu sene açılmış. Başka peyzaj mimarlığının ve yine şehir bölge planlamanın ilk kez açıldığı yerler var. Bu ne anlama geliyor? Birincisi, seçeceğiniz bölüm için muhtemelen bu sene ilk kez öğrenci alan yerler vardır. Bakın yine burada iktisat, iktisat İngilizce, iktisat ikinci öğretim, işletmeden öğrenci alan şeyler var. Yani sözel, sayısal, eşit ağırlık dilde yeni öğrenci alacak bir sürü yer vardır. Sizin yapacağınız tek şey şu. Bunlar yeni öğrenci aldığı için geçen seneye göre daha yüksek, daha düşük ya da geçen seneki benzer bölümlere benzeyen sıralamalar getirmeleri mümkün. Neye bakacaksınız peki? Atıyorum baktığınız üniversitenin işte iktisadı ilk defa öğrenci alacak. Bu üniversite hangi şehirdeymiş diye baktım. Pamukkale'de. Demek ki Denizli tarafındaki, Denizli'ye yakın olan Pamukkale Üniversitesi büyüklüğündeki devlet okullarında eğer iktisat işletmelerin belli bir sıralaması varsa bu iktisat, bu işletme sıralaması da ona yakın olacaktır diye düşünüp ona göre tercih listenizi doldurabilirsiniz. Bazen yeni açılan bölümler daha fazla göze çarptığı için daha fazla öğrenci tarafından seçilebiliyor ve bu yüzden de normalde atıyorum bu bölümün üç yüz otuz binden alması gerekirken üç yüz bine, iki yüz doksan iki yüz seksen bine kadar yükselebiliyor. Ya da bazen de dikkat çekmediği için, öğrenciler gözünden kaçırdıkları için belki diğer iktisatlar üç yüz binden alıyorsa ve bu iktisadın da üç yüz binden son öğrencisini alması gerekiyorsa, kalitesi açısından konuşuyorum burada, bu bölüm dört yüz bine, dört yüz elli bine, beş yüz bine, altı yüz bine kapatabilir belki de. O yüzden de siz tercihinizi yaparken hem iyimser hem de kötümser kalarak bu yeni açılan bölümleri kendi tercih listenize ekleyebilirsiniz. Ama tekrar altını çiziyorum. Burada iki hatta üç farklı yol var. Birincisi, şansınıza yeni açılan bölümü kimse fark etmez ve otomatikman siz daha düşük bir sıralamayla girebilirsiniz. İkincisi, geçen seneye benzer olur. Aynı şehirdeki, aynı özellikteki okullara benzer bir sıralamayla bunun sıralaması gelir ve o yüzden de aslında nasibinize ne varsa almış olursunuz diyelim. Üçüncüsü de kötümser olduğumuz taraf, bu bölüm birdenbire parlar, yeni açıldığı için daha çok dikkat çeker ve otomatikman de sıralaması çok daha yüksek olur ve kazanamayabilirsiniz. O yüzden de listenize bu okulları eklerken mutlaka bu sene zaten mevcut olan diğer okulları da ekleyip karma bir liste yapmaya çalışmanız sizin için daha iyi olacaktır, daha gerekli olacaktır. Benden şimdilik bu kadar. Yeni videolar zaten yakında tekrar gelecek. Kendinize çok iyi bakın. İyi tatiller dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.